Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Amazon Kindle Paperwhite kutu açılımını yapacağız. Öncelikle inceleyeyim. Şöyle bir one, şöyle bir tane Kindle resmi var. Amazon Black yazıyor. Yazılar, notlar var işte burada. Waterproof touch 6 içmiş. Lighting, Golden Light, Wi-Fi ve 8 GB hafızası var. SIM SD kart girişi yok. Bu dijital arkadaşlar. Yani SD kart girişi olmadığından dolayı bu dijital Kindle. Bunu da söyleyelim. Şimdi bunu daha önceden kestiğimden dolayı, daha önceden açtığımızdan dolayı, yani daha önceden açtığımızdan dolayı oraya bant yapıştırdım. Onu da çıkarabilirsem, tabii ki de bantı da çıkarabilirsem açacağım. Evet. Bantı çıkardık. Açalım bakalım. Şurada bir tane şey var. İlk başta bunun şarjı %50 ile geliyor. Gördüğünüz gibi Kindle Paperwhite kablomuz, bir de Kindle'ımız. İlk başta Kindle farklı geliyor. Onu daha sonra kurduğunuzda alıyor. Biz daha önceden kurmuştuk. Bunu anneme almıştı babam. Ve kurmuştuk. Daha sonra da ben de bunun kutu açılımını tekrardan yapmaya karar verdim. Hemen çıkaralım buradan. Şu kablo, şu şey buralarda dursun. Şöyle çıkaralım. Güzel arkadaşlar bu tablet. Tablet değil de Kindle işte. Yanlışlıkla tablet dedim. Atalım şunu değil de şuraya koyalım. Evet. Şimdi hazır mısınız? Gördüğünüz gibi Amazon yazısı da yazıyor. Bir tane parçası koparalım. Şurada annemin ismi olacağından dolayı onu görmemeniz için şu kağıdı koyacağım. Açalım bakalım güç tuşu. Dur size güç tuşu da göstereyim. Güç tuşu ve şarj etme yeri. SD kart girişi yok. Çünkü bu dijital arkadaşlar. Yani internetten indirmeniz gerekiyor.
Waking Up diyor. Açalım bir bakalım. Swipe to unlock Kindle. Home'a dönmek istiyorum, ana sayfa. Gördüğünüz gibi. Dur şurada gördüğünüz gibi Kindle. Gördüğünüz gibi. Ben bir web tarayıcısına girmek istiyorum. Experimental Browser. Bu da çekebilirim artık. Kanalın ismini yazacağım. Yazalım. Oo, dur. X. Kitapix. Gidelim bakalım. Gördüğünüz gibi buldu ama videoları izleyemiyoruz. Çünkü bu Kindle okumak için. Şöyle. Şöyle bakın arkadaşlar. Kanalımla ilgili sonuçlar var. 9 Tube TV bazı YouTube platformları bunları yayınlamış. Bir tanesini açalım bakalım. Şunu açalım bir. Açılmıyor ki. Şimdi en sevdiğim şey Ufka Yolculuğa girmek istiyorum. Ufka. O ay. Look. Com. Bakalım Ufka Yolculuğa girecek mi? Vay be. Ufka Yolculuğa da girdi. Göstereyim sizlere. Bir tane göz gibi girdi. En sevdiğim şey Appadisayo. Tise ay. Ayo'ya girmek. Emülatör bu. Bu bir emülatör. Buralarda da var. Size kitapta göstermek isterim. Açılmadı. Kapatalım şunu. Kadar ihtiyacım var. Kapattık. Size bir tane kitap indirmiştim. Ne yazık ki İngilizce. Kaldırabilirim. Şöyle kaydıralım. Gördüğünüz gibi güzel. Bayağı bir şöyle kaydır, kaydır, kaydır.
Settings'e bastığınızda Wi-Fi, Bluetooth gibi şeyleri seçebiliyorsunuz. Çok parlak oluyor bu. Dur, 16'yı seçeceğiz. Tamam, bu. Bu olsun bakalım. Benden bu kadar arkadaşlar. Gördüğüm şöyle bir şey çıktı. Bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani şöyle anlatayım. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.